Bu alışveriş içinde meyve, sebze, makarna, tavuk, yoğurt, işte abur cuburlar, her şey var. Ve zero. O kadar üzgünüm ki. Herkese selam, ben Fulya. Yeni bir vlogla karşınızdayım. Bugün birlikte market alışverişi yapmaya gidiyoruz. Bugünü vloglamak istedim çünkü market fiyatlarını ve markette satılan ürünleri merak edenler olmuştu aranızda. Bugünü beraber geçirelim istedim o yüzden. Şimdi markete gitmeden önce şu an çok aç olduğum için bir sandviç hazırlayacağım. Daha sonra birlikte markete gideceğiz. Böyle. Hadi bakalım.
Oh boy. Is it already the first day of livestock auction season? He was the artistic director.
Gonna wind up being some pig named Baryshnikov or some damn.
I, uh, I started taking Trump.
Bere de takayım ya yine. Çok soğuk. İçi çok dolu ya. <clears throat> Bir de bunun içine hazırız, çıkabiliriz şu an. Önceki videoyu editlerken şöyle bir şey fark ettim. Mikrofonun üstüne saç veya işte mont geldiğinde o sahnelerde hışırtı olmuş doğal olarak. Ama çekerken ben bunu hiç düşünmemişim. O yüzden bu vlogda biraz daha dikkat etmeye çalışıyorum. Şimdi markete gidiyorum. Marketler çok yakın değil genelde benim evime. Biraz yürümek gerekiyor. Ve bugün gerçekten hava inanılmaz soğukmuş. Normalde benim akşam dersim vardı ama sanırım gitmeyeceğim. <laughs> Çünkü hava çok soğuk ve tekrar çıkmak istemiyorum. Burnum kızardı mesela. <laughs> Dersin ders kayıtlarını yüklüyor hoca normalde. O kayıtları izlemeye yetiştim ben bu Christmas tatilinde. Dersi yakalamışken düzenli derse gitmek istiyordum ama Hava çok soğuk yani bunun için bence. Hani böyle o kayıtlar da var ya, gitmeye motive olamıyorum o yüzden. O yüzden sanırım gitmeyeceğim. Böyle, oh, elim çok üşüdü. Şimdi fişi de alayım bir saniye. Evet. Fişimle beraber geldim. Şimdi marketten aldığım şeyleri inceleyelim. Hem neler almışım ona bakalım, hem de fiyatlarına bakalım. Böyle bir patatesimiz var. Kartoffel. Bulacağım hemen. <laughs> iki buçuk kilo patates, iki euro seksen sent. Böyle dondurulmuş pizza alıyorum. Çünkü bunlar çok ucuz. İçinde üç tane var. Yanına genelde böyle sebzeli bir şeyler yapıp bunu direkt fırına atıp yiyorum. Bayağı pratik oluyor. üç euro. Yani bir pizza bir euroya denk geliyor ve ben bir öğünde bir pizza yiyebiliyorum zaten. Özellikle dışarıda pizza yemeye oranla inanılmaz ucuz. Ben bunu buzluğa koyayım hemen bir saniye. <laughs> Dondurulmuş ürün çünkü. Bu videoyu çekerken erimesin. Tavuk. Bu dört yüz gram. üç seksen. dört yüz gramı. Süt. Hah, buldum. bir euro dokuz sent. <laughs> bir euro dokuz centmiş bu. Fişin üstünü çize çize gideceğim çünkü Almanca yazdığı için bulmakta çok zorlanıyorum. Ekmeğimiz var. Bu benim favori ekmeğim. Birkaç tane ekmek denedim. En çok beğendiğim bu oldu aralarında. Aslında geçen biri böyle fırınlarda falan çok güzel ekmekler olduğunu söyledi. Ama burada ekmekler çok pahalı bence. Ve beğenip beğenmeyeceğimi bilmeden kocaman bir ekmek almaya cesaret edemiyorum. Bu yüzden henüz almadım ama bir gün cesaret edeceğim. O zamana kadar bunu alıyorum. Siz biraz geriye koysam olur mu? Çok yakınsınız. Hı.
bir seksen dokuzmuş. bir doksan ekmeğimiz. Çok fazla normalde tüketmiyorum ama bugün canım bir portakal suyu istedi şu sabah sandviçi yerken. O yüzden bunu aldım. Bu taneciksiz olan, taneciklileri sevmiyorum. Bakalım bu ne kadarmış? üç euroymuş bu. Bence mesela pahalı sanki bu. Portakal suyu yani. Bir tık pahalı geldi bana şu an. Diğerleriyle kıyas yapınca. Evde yemek yapmanın en zor yanı gerçekten sürekli bir şeyler bitiyor. Yani sarımsağı bile nasıl bitirdim bilmiyorum. Yeni sarımsak aldım o yüzden. Hemen fiyatına bakıyorum sizin için. Bir buçuk euro bu sarımsak. bir, iki, üç, dört. dört baş var içinde. Muz aldım. bir euro yirmi sent bu. dört, altı, yedi tane muz var içinde. Bu çikolata indirimdeydi Milka'nın. bir euroydu. Bir tane pesto sos aldım. Bu sosları ben kullanıyorum bayağı. Yani sandviçin arasında sürüyorum. Makarnaya da direkt kullanıyorum. Bunu nasıl bulacağım şimdi? Italiano. bir euroymuş bu. İki tane mozzarella aldım. İkisi birlikte bir euro yetmiş centmiş. seksen beş sent yani tanesi. İki tane mango aldım. Burada genelde Türkiye'de uygun fiyatlı olan meyveler pahalı oluyor. Mesela mandalina, portakal almak, üzüm almak pahalı oluyor. Bir meyve indirime girerse alıyorum ben. Meyve yemiş olmak için arada bir. Mango da indirimdeydi. Ne kadar biliyor musunuz? İkisi bir euro yirmi centmiş toplam. Tanesi altmış sent yani. En sevdiğim abur cubur benim buradaki. <laughs> Aldığımda da böyle çok hızlı bitirmemeye çalışıyorum. Yavaş yavaş yiyorum böyle kahvenin yanında. Ama tadı gerçekten çok güzel bence. Bu sanırım Türkiye'de de var. Buraya göre çok daha pahalı ama ya bir şans verin. Bana güvenin. <laughs> Gerçekten çok güzel bence. üç euro yirmi sent. Ya fiyatı biraz çok gibi ama bence içinde çok var ve uzun süre gidiyor. Ki ben mesela tatlı yerim yani. Bir şeyler olduğunda uzun süre gitmez yani bende bir paketli gıda. Ona rağmen bunu böyle birkaç gün, dört beş gün hatta yiyorum. Böyle bir granolamız var. Müsli aslında granola. Granola ile müsli arasındaki farkı tam bilmiyorum. Müsli yazıyor bunun üstünde. İçinde böyle tane çilekler, meyveler var. Bunu bayağı sevdim. Bunu nasıl bulacağım? iki euro altmış sent. Şimdi ben en son markete ne zaman gittim? Bayağı bir oldu. Arada bir de pazar oldu. Aslında dün her şey bitmişti ama dün de gidemedim. Marketler kapalı olduğu için. Bugüne kaldı. O yüzden bir sürü şey almam gerekti. Böyle gitmişken de alayım diye düşünüyorum. Çünkü uzak biraz. Böyle her gün gideyim gibi bir şey olmuyor. Yani üşeniyorum sık sık gitmeye. O yüzden bir gidince toplu alışveriş yapıyorum genelde. bir euro seksen sent. Bunlar normalde arada indirime giriyor da ben bunları çok sık yiyorum. İşe giderken de yanımda götürüyorum. Derse giderken de götürüyorum. Çantama atıyorum genelde. O yüzden indirimde olmamasına rağmen aldım. İndirimde olunca daha toplu toplu alıyorum <laughs> normalde. İndirimde değil diye bir tane aldım. Klasik bir makarnamız var.
Buldum. bir euro on dokuz sent. Kuru domates aldım. Bunu böyle genelde sandviçlerin içinde veya direkt olarak kahvaltı tabağımda bayağı seviyorum. bir euro yetmiş dokuz sent bu kavanoz. iki adet dev salatalığımız var. iki kırkmış. Tanesi bir yirmi bunların. Soğanımız da bitmişti. Soğan bir yetmişmiş bu soğan. Şöyle bir domatesimiz var. bir kilo. üç euro. Yoğurtlarım. iki paket aldım. bir doksan sekizmiş ikisi birlikte. Tanesi bir euro bu yoğurtların. <laughs> Niye böyle bir hareket yaptım şöyle. Iceberg salat. Marulumusu iceberg. <laughs> bir euro otuz sent. İndirime girdiğinde hep bir euroya düşüyor. Ama ben şu aralar sürekli salata yemeye çalıştığım için yemeklerin yanında bunu aldım. Uhu aldım. Neden aldım? Çünkü tripodum kırıldı arkadaşlar. Yani o kadar üzgünüm ki hiç dengeli durmuyor. Bazı açıları asla çekemiyorum artık. Bir tane ayağını destekleyen çubuk kırıldı aslında. O yüzden hiç dengeli değil. Üzülüyorum. Umarım bu uhu işe yarar ve yapışır orası. Yeni bir tripod almak istemiyorum ama bu da dengeli değil yani şu an. Hani biraz uzattığımda veya biraz açı verdiğimde telefona düşecek gibi oluyor. Yani çok üzülüyorum. Umarım bununla yapışır. Buna da bayağı para verdim bu arada. Umarım yapıştırır. dört euro bu. Şu Leergut diye bir şey var. Ne bu bilmiyorum. Böyle bir şey kaldı listede. Gösterdim mi acaba size öyle bir şey? Hiçbir şey kalmadı çantamda. Bilmiyorum. Bir bakayım bunun ne olduğunu <laughs> merak ettim. Ha, anladım. Neyden kesmiş bunu? Tamam. Depozitoymuş. Portakal suyunun şişesinden depozito kesmiş. yirmi beş sent. Tamam. Evet doğru, böyle bir mevzu vardı. Her şeyi size göstermiş oldum. Bu alışveriş içinde meyve, sebze, makarna, tavuk, yoğurt, işte abur cuburlar, her şey var. Ve kırk sekiz euro. kırk sekiz euro. Bu konuya yorum yapmayacağım. Şunları dolaba yerleştireceğim yerlerine. Sonra görüşelim.
Yemek yapma kısmına geçtim. Yeşil mercimeğimiz kaynamakta. Bulguru suya koydum. Ben normalde bulguru yıkamıyorum ama burada aldığım bulgur kokuyor. Neden bilmiyorum. Bir kokusu var. O yüzden yıkayınca daha çok seviyorum. Bir de fırında sebze yapacağım. Havuçlarım var. Kalan sebzeleri toparlayalım ve yapalım. Patates, evet. Patates koyalım. Fırında sebze yapacağım zaman, biraz ben ortada değilim ya, ondan hoşlanmadım. Biraz sizi yükseltsem nasıl olur? Durun. Hı. Daha iyi oldu bak yukarıdan. Fırında sebze yapacağım zaman biraz fazla yapıyorum. Çünkü yiyebiliyorum sonradan. <laughs> Sonraki gün kalanları yiyorum genelde. Fırın çalışmışken <laughs> bol bol yapıyorum. Annem hep böyle der. Fırın çalışmışken yapayım fazla fazla diye. Geçen gün pilavı nohutlu yapmıştım. Ondan kalan nohut var. Onu da fırınlayacağım. Çünkü fırında nohutu seviyorum. Güzel oluyor bence. Denemediyseniz deneyebilirsiniz. Şimdi bunları yapalım. Son vlogda şu soyacakları almıştım. Onları kullanacağım. Yıkayalım şimdi. Yıkayıp geliyorum. Ne kadar bulaşık yıkarsam yıkayayım. Şuradaki, şu tarafımda şu an. Çok açıyı almamaya çalıştım ama şu bulaşıklar bir türlü bitmiyor. Evde yemek yapmanın en zor yanı gerçekten. Sürekli bir bulaşık. Ve yemek yapmak için yıkamam gereken şeyler oluyor. Az önce de mesela şunları yıkadım. Hepsini. Sonraki evimde daha iyileri olsun. Gelin biraz hadi bu tarafa. Çok uzak kaldınız. Patatesler biraz kendinden geçmiş ama olsun.
Selam tekrar. Geçen vlogda ajanda almaya gitmiştim hatırlarsanız. Ama içimin sindiği bir ajanda bulamadım maalesef. Daha sonra birazcık internetten baktım. Beğendiklerim çok pahalıydı. Şu aşamada almış olmak için ajanda almak istemiyorum. Eğer böyle bir iki ay içinde beğendiğim bir ajanda bulabilirsem onu alırım. Ama bulamazsam almamaya karar verdim. Ancak ajanda işlevinde bir şeye ihtiyacım var. O yüzden geçen yıllarda kullandığım metoda geri döneceğim. Tabletten kendi ajandamı kendim yapmak. Bugün bence bunu hazırlamak için doğru bir gün. Biraz daha hazırlamazsam erteleye erteleye zaten bu ay bitti ya, gelecek ay hazırlarım diyeceğim. Ama tam özellikle şu Ocak ve Şubat aylarında bir ajandaya ihtiyacım var. Eğer tabletiniz varsa bence dijital ajanda kullanmak çok mantıklı. Çünkü ekstra bir defter taşımanız gerekmiyor. Ağırlık yapan bir şey değil. Ayrıca çok pratik olabiliyor gerçekten. Her an sizinle oluyor. Ben bu tableti sürekli yanımda taşıyorum. O yüzden bunun içinde ajandamın da olması genelde iyi oluyor. Sizi şöyle yukarıya alalım.
Bu arada tripodumu yapıştırdım ve çalışıyor. Yani umarım tekrar kırılmaz. O uhuyla yapıştırdığım kısım dondu. Sadece normalde bu böyle tamamen kapanabilen bir tripod. Kapanıp böyle küçücük hale gelebiliyor. Artık ayaklarını kapatamıyorum. <laughs> Çünkü ayaklarını kapatmaya çalıştığımda tekrar kırıldı. O yüzden en açık pozisyona getirdim. O şekilde yapıştırdım ve artık hep bu şekilde kullanacağım. Kapatıp bir yerlere götüremeyeceğim ama olsun. Sürekli evde kullandığım bir tripod oldu en azından. Üst açıdan aldığımda da neyse ki bir sorun çıkarmıyor. Şimdi sizi yukarı açıya alalım ve hızlıca size nasıl yaptığımı göstereyim. Bu ajandayı yapmak için ben Canva kullanıyorum. Hemen bir oturum açalım. Genelde İngilizce kullanıyorum ben. İngilizce daha güzel tasarımlar çıkıyor. iki bin yirmi beşte yazmalıyım. Geçen seneki çıktı. iki bin yirmi beş Ocak Calendar yazıp aratıyorum. Şimdi böyle farklı farklı tasarımlar çıkıyor. Şimdi ben genelde tek seferde üç ayı birden yapıyorum. Şu anda da Ocak, Şubat ve Mart'ı hazırlayacağım. Şimdi aylık planlayıcılarımızı indirdik. Sıra haftalıklara geldi. Ben günlük planlayıcı kullanmayı sevmiyorum. Yani her gün için bir sayfa ayırmayı sevmiyorum. Bir aylık indiriyorum, bir de haftalık indiriyorum. Haftalıkta o sayfayı yediye böldüğünüz için her gün için bence kullanacak yeterli yer oluyor. Aylıkta da genel işte sınavlarım, önemli deadline'lar, önemli tarihler yazıyor. Haftalık olanda da günlük planlamalarımı da yapabiliyorum. Şimdi kendi zevkime uygun bir haftalık planlayıcı arıyorum. Bunda bence önemli olan şey her gün için yeterli boşluğun kalıyor olması. Bunun dışında o hafta yapmam gereken özel bir iş varsa bunda not alabileceğim bir kutu olmasını seviyorum ben. Buna ek olarak çizgili tercih ediyorum. Böylece yazmak daha kolay oluyor benim için. Çizgisiz olduğunda böyle zaman zaman dakikalarca yazmaya çalışıp güzel yazamadığım için silip tekrar yazmaya çalıştım olabiliyor. Böyle manyak manyak takıntılarınız varsa siz de çizgili bir haftalık planlayıcı arayabilirsiniz Canva'dan yine. Şimdi bir tane bulduk ama bunda çizgiler yok. Buna çizgileri, bunu şu an tabletten hazırlamak zor oluyor. Hemen bilgisayardan tasarımını yapalım. Şimdi artık bu şekilde çizgileri olan bir haftalık planlayıcım olmuş oldu. Not uygulamamın içine giriyorum. Burada yeni bir not açıyorum.
Biraz yoruldum bu işleri yaparken ama hedeflediğim kısma geldim. Videoyu kapatmak istiyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Böyle vlogların devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.